IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Ankara'dayız. Chevrolet Captiva'dan sonra Ömer abinin arabayı montajı yaptık. Şimdi Ömer abicim arabayı kullandı. Arabamız kaç yaşında? Neler hissediyor arabadan bize söyleyecek. Ömer abi merhaba.
Arabasını bir anlatsın.
Merhaba ustacığım.
Ömer abi arabanı anlatırsan herkes duysun, bize söyle lütfen.
Aracımız şu anda inanılmaz bir şekilde kendiliğinden akıp gidiyor.
Önce aracın ne abi sen? Ne kullanıyorsun?
Tamam.
Aracımız 2013 model Otokar Sultan.
Tamam.
Servis aracı.
Tamam.
Sen sor ustacığım, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Tamam. Şöyle söyleyeyim. Demin arabayı rampada kullanırken verdiğin gazın tepkimesini ben size sorduğumda gaz pedalı nerede kullandığını söyledim. Onun cevabını verirsen sevinirim.
Çeyrek gaz 6'da kalktı. 5'te ilerledim.
Tamam güzel abim.
<laughs>
Arkadaşlar arabamız Sultan ama şu var. Motorun hacmi kasaya göre biraz farklı olduğu için arkadaş yazılım arttırmış. Yazılımla beraber tork artışı kendi bariz vaziyette var. Ama biz de bunun üzerine tuz biber ektik. Havayla alakalı ürünümüzü taktık. Verdiği gaz pedalına takviye sağladı. Ömer abi şu anda trafiğe girdik. Demin trafiğe girmeden önce arabadan neler hissediyordun bize söyler misin?
Evet, araba Formula 1 arabasına dönüştü resmen.
Tamam, çok güzel. Hani şöyle söyleyeyim, biz arabayla tecrübeye çıktığım zaman genelde müşteriye sormamdaki olay şu. Gaz pedalındaki yumurtayı kırmana gerek kalıyor mu Ömer abi?
Kesinlikle.
Tamam güzel abi.
Kalmıyor yani.
Kalmıyor. <laughs>
<laughs>
Tamam tamam.
Çünkü ucu açık bir cevap oldu.
Aynen, evet, kesinlikle deyince kırmak mı kırmamak.
Arkadaşlar ben şöyle göstereyim arabayı. Şu anda arabamız Sultan. Beyefendi de bizi bekliyor. Derya Usta 34 sisteminden almış.
Tanıtım ürünü.
Abinin arabayı tanıtım ürününden montajlayacağız. Allah izin verirse onu da düşüncelerini alırım inşallah. Arkadaşlar Ankara'nın şu andaki trafik potansiyeli böyle. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yani şu arabalara biniyoruz ama cebimizdeki paralar uçuyor gidiyor bu trafikte. Eğer biz de buna ufak bir şekilde katkı sağlayabiliyorsak ne mutlu bize. Cümleten hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Görüşmek üzere, saygılar diliyorum.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Ankara'dayız. Ömer abinin arabayı montajı yaptık. Arabamız Sultan. Ömer abi arabayı kullanmaya başladı. Arabadan neler hissedecek bize tek tek izleyecek. Ömer abi merhaba.
Merhabalar.
Ömer abicim top sende.
Ustacığım hoş geldiniz.
Evet abi.
Aslında top bende değil ustacığım. Top işte yolda, görüntülerde.
İlk sola
Şu anda 110'la gidiyoruz ve ayağımızı gazdan çektik.
Tamam. Arkadaşlar şu anda gaz yok Ömer abi de. Tamam abi.
Sağ kapıdan girmeden önce sağa dön. İlk sola dön, tekrar çeşme gaz.
Ömer abi böyle bir şey söyleseler inanır mıydın?
İnanmazdım. Şu anda arabamız akıp gidiyor usta.
Şu anda verdiğin, tamam. Verdiğin gazın miktarıyla bu torku elde etmen daha evvelden mümkün müydü?
Şu anda gaza çok az bir şey dokunuyorum ustacığım.
Tamam. Kaç motordu arabamız?
5700.
5700. Arkadaşlar Ömer abi bu sistemi arabanın daha evvelden kendisi yazılım atmış. Tork artışı bariz vaziyette var. Bu sistemde ona tuz biber oldu. O eksiği bununla kapatmış olduk. Ömer abi verdiğin gazın miktarıyla süratlenmesini bize söylersen seviniriz.
Usta ben gaz vermeden daha açıklayıcı söyleyeyim. Hani herkes de anlayabilsin diye. Gaz vermeden arabam hızlanıyor. Şu anda ayağımı çektim gazdan ve arabam
Şu anda gaz yok arkadaşlar.
Beşinci viteste.
normal gidiyor. Şu an 6'dayım.
6.
Altıda mı?
viteste araba, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Araba kendi gidiyor ve şu anda gaz vermiyor. Ve rampa çıktık şu anda arabayla. Şu anda bir tık kadar mı dokandın abi?
Çok az bir şey, evet, çok az.
Tamam. Gaz pedalının üstünde mi kullanma ihtiyacı duyuyorsun?
Şu anda evet usta.
Tamam.
Yani dokunuyorum şu anda.
Hani benim bir tabirim var, bir iç kadar.
Evet. <laughs>
Tamam, çok güzel. Arkadaşlar bu araba dizel benzini gazla ayırt etmiyor. Çünkü her arabada gaz pedalı var. Siz devrini toparlaması için gaz veriyorsunuz. Sistem vereceğiniz mevcut havanın vakum basıncını dengeleyerek verdiğiniz gaz pedalına takviye sağlıyor. Ve havanın kendi yüzeysel basıncıyla arabayı götürüyor. Çünkü burada bütün şoför verdiği gazı bilir ama aynı gazla gidemeyebilir. Ömer abinin mesleği arabayı kullanma. Yani kendi iş potansiyeli şoförlük. Şoför de verdiği gazın miktarını dengelediği veya dengelemediğini benden önce daha iyi bilir. Çünkü arabayı kullanan kendisi. Ömer abi sen bir şoför olarak bu devre aynı gazla kendi devriliğe giderse bu araba yakar mı?
Mümkün değil yakmaz.
Tamam. Buradan